Aynı zamanda bir meydan okumasıdır. Yarın 9'u 5 geçe bu meydana geldiğinizde sözde anma törenleriyle birer 1,5 dakikalık sadece sembolik çelenk koymalarla, o da kısıtlanan çelenk koyma törenleriyle bir tören izleyeceksiniz. Bu topraklarda şunu herkes bilsin, Mustafa Kemal'i kimse unutturamaz. Bizim özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal'i ve onun devrim ve demokrasi yolunda şehit olmuş tüm arkadaşlarının yolundan gideceğimizi herkese söz veriyoruz. Bizler gençler olarak, Atatürkçü gençler olarak, ülkesini, bayrağını, milletini seven insanlar olarak bu meydanda bu gece birilerine bir mesaj vermek istiyoruz. Bu mesajın da en doğru şekilde yerine ulaşacağından eminiz. Bizler ne Mustafa Kemal'i unuttururuz, ne laiklikten, ne cumhuriyetçilikten, ne devletçilikten, ne milliyetçilikten, ne halkçılıktan, ne devrimcilikten, hiçbir ilkesinden de vazgeçmeden inadına Mustafa Kemal Atatürk'ü savunacağız, inadına Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunacağız. Sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Bunun da sözünü gençler adına hepinize veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Aydınlığa yağlıyorsa kara geceyi, hala medet umuyorsanız şıhtan, şeyhten, devrişten, şifa buluyorsanız musluktan, üfürükçüden, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Eşit olması diyorsanız kadınla erkek, kara çarşafa girsin diyorsanız yobazın gazabından ürkerek, diyorsanız ki okumasın kadınımız kızımız, budur bizim alın yazımız, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi. Fazla geldiyse size hürriyet, cumhuriyet, özlemini çekiyorsanız saltanatın, sultanın, hala önemini anlamadıysanız millet olmanın, kul olun, ümmet olun, fetvasını bekleyin Şeyhülislam'ın, unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi, rahat bırakın beni, rahat bırakın beni.
Paşam, bugüne kadar imkansız denilen her şeyi başardın.
Değerli Çorlulu hemşehrilerim, böyle kışa girdiğimiz bir gecede aslında soğuk olması gerekirken bu kadar güzel bir havada maalesef yine derin bir sızı ve derin bir acı içerisindeyiz.
Dünyada çok az insan vardır ki sadece kendi ülkelerine değil, tüm dünyada özgürlük isteyen, barış isteyen insanların sevgisini kazansın. Bunlardan biri Atatürk demeyeceğim, birincisi Atatürk diyeceğim. Bir, Selanik'ten çıkacaksın. Hiç olmadık bir şekilde herkesin yok ettiği, zannettiği bir ülkede bir güneş gibi parlayacaksın. Ve tüm dünyanın haritada hiçbir zaman için gösteremeyecekleri bir ülkeye gelen Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan Türk nedir diye bilmeyen emperyalist güçlerin saldırısına uğrayacaksın. Ama sen tüm bu saldırılara karşı vatanını toplayarak özgürlük uğruna, vatan uğruna, bağımsızlık uğruna bir millet yaratarak bir kurtuluş savaşı vereceksin ve sınırlarını, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını çizeceksin. Ve çizdiğin yetmezmiş gibi o uzaklardan gelen askerlerin annelerine de bir mesaj yollayacaksın. Diyeceksin ki bu evlatlar bizim de evladımız. Bunlar bize emanettir diyerek insan sevgisini onlara da buradan göndereceksin. Atatürk böyle bir insandı. Akla hayale gelmedik işler yaptı. Düşünün, bugün haberlerde çok derin bir konu vardı. Aşk uğruna, sevgi uğruna bir kadın 17 bıçak darbesiyle öldürülüyor ve çok sevdiği için 17 bıçak darbesi yedi denilerek indirimden yararlanılıyor. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Her gün kadına şiddetin, her gün bir kadın cinayetinin sahne olduğu, kadınların ikinci sınıf bir vatandaş olarak gözüktüğü bir ülkede bundan yıllar evvel tüm dünyada ilk defa seçme ve seçilme hakkını kadınlara veren bir cumhurbaşkanımız Atatürk vardı. İşte o günden bugünlere geldik. İlk pilot, kadın pilot Sabiha Gökçen, dünyada ilk defa Atatürk'ün kadınlara vermiş olduğu önemi belirtmek için anlatıyorum.
Yaptığı yatırımlar ekonomik dalda, bilimsel anlamda, çizdiği sınırlarımız, insanların birbirine kaynaşması anlamında. Şimdi kardeşim dedi ki bu kadar sene evvel aramızdan ayrılan, o hiç aramızdan ayrılmadı ki. Biz ondan ayrıldık. O bizden ayrılmadı. Maalesef biz ondan ayrılmaya çalışıyoruz. Ayırmaya çalışıyorlar bizi. Ama ayıramayacaklar. Çünkü biz bir bütünüz. Türkiye'de yaşayan insanların kalbindeki Atatürk sevgisini ve saygısını yok etmek o kadar kolay değil. Bakın burada yaşıyoruz. Çorlu'da yaşıyoruz. 81 ilden insanların bulunduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bir şehirde yaşıyoruz. Herkesin birbirine sevgiyle, saygıyla yaklaştığı, herkesin birbirinin cenazesine omuz verdiği bir şehirde yaşıyoruz. Neye rağmen yaşıyoruz? Doğudaki, Güneydoğu'daki teröre rağmen. Bugün Türkiye'de biz burada rahat yaşıyoruz ama Doğu'da ve Güneydoğu'da amansız bir terör var. Emperyalist güçlerin Türkiye'yi parçalamak istedikleri bir plan önümüze seriliyor. Türkiye'den belli bir kısım alınmak isteniyor. Türkiye'de insanlar birbirine düşman edilmek isteniyor. Zaten komşularımızla yeteri kadar birbirimize girdik. Ama Atatürk'ümüz ne dedi? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bir ülkenin medeniyette ileri gidebilmesinin en büyük etkenlerinden bir tanesi budur. Bir apartmanda yaşıyorsanız, komşularınızla kavgalıysanız o apartmanda hiç hayır gelmez. İşte Atatürk o günkü dönemlerde yoktan var ettiği bir ülkeyi böyle bir barış ve huzur ortamıyla her alanda yükselterek dünyaya örnek oldu. Dünyanın en büyük lideri. Hala Türkiye'de bunu kabul etmeyenler var. Olabilir. Ama dünyanın lider olarak kendi ülkelerinde gözüken insanlar dahi Atatürk'ü dünyanın en büyük lideri olarak kabul etmişlerdir. O bizim liderimizdir. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Biz Mustafa Kemal'e gönülden bağlı insanlarız. Ve çok onurlanın, çok gururlanın. Bir Türkiye ve Türk vatandaşı olarak bundan büyük haz duyun. Çünkü bizim ülkemizden böyle bir insan çıktı. Bir daha da çıkmayacak. Onu da size söyleyeyim. İşte böyle bir insana, böyle bir yüce kişiye sahip olduğumuz için biz mutlulukların en büyüğünü yaşamamız lazım.
O da rahat uyusun. Onun çizdiği yolda demokratik, çağdaş, laik cumhuriyetin yolunda bizler de mücadele edeceğiz ve sonuna kadar da Türkiye sınırlarını böldürmeyeceğiz. Türkiye'nin çağdaş, laik, demokratik düzeninden de hiçbir zaman için vazgeçmeyeceğiz. Ben gençlik kollarıma böyle bir olayı burada sergiledikleri için, dördüncü sefer yaptıkları için, daha çok da yapacakları için hepsinin tek tek gözlerinden öpüyorum. Böyle bir gençlik kollarına sahip olduğumuz için de onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hepinize sağlık ve mutluluklar diliyorum. Mustafa Kemal'in askerlerine selam olsun diyorum.
Bugün de anlamak, Mustafa Kemal'i sevmek, ölesiye sevmek, dün değil, bugün gibi sevmek, bugün de ölmeyi bilmek, Cumhuriyetini emanet ettiği gençler gibi sevmek, 23 Nisan çocukları gibi sevmek, dünyanın en aydınlık yüzü Türk kadınları gibi sevmek, Mustafa Kemal'i sevmek. Kütahya'da Kurtuluş Savaşı'nın ortasında 2 yıldır görmediği oğlunun 8 ay önce hastalıktan öldüğünü duyup el defterine oğlum İzzet 8 ay önce ölmüş diye not düşüp savaşa devam eden İsmet Paşa kadar sevmek. Mustafa Kemal'i sevmek. Yağan yağmur altında ayakları çıplak yürürken hastalıktan, açlıktan ateşler içinde yanan bebesinin üzerindeki örtüyü alıp cephane yüklü kağnının üzerini örten analar kadar sevmek. Mustafa Kemal'i vatan ve namus bilmek. Fikri hür, vicdanı hür, hirfanı hür gençler gibi sevmek. Bağımsızlığı ve özgürlüğü sever gibi sevmek. Gelişmiş, büyük Türkiye'yi sever gibi sevmek. Cumhuriyeti, devrimciliği, milliyetçiliği, halkçılığı, laikliği, devletçiliği sever gibi sevmek.